Burada müze gibi olan bir yere geldim arkadaşlar. Tepesinde İsrail'in simgesi olan Davud yıldızı var. İnsanlar.
Kalben Türk Yahudi kardeş.
<laughs>
Kalben, kalben, yürekten. Türk Yahudi həmişə kardeş.
Sağ ol abi. Herkese selamlar arkadaşlar. Quba'da Kırmızı Kasaba'nın girişindeyim. Quba ile Kırmızı Kasabayı ayıran şöyle bir çay var. Ben ise bu çayın üstündeyim. Bir önceki videomda arkamda gördüğünüz kasabayı gezmiş. Şimdi ise Kırmızı Kasabayı gezeceğiz. Bu kasabanın en büyük özelliği İsrail ve Amerika'dan sonra en çok Yahudinin yaşadığı kasabaymış. Sizlerle birlikte ben de gezeceğim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Buralarda da kadim Tağlı Köprü'nün tarihi yazmışlar. Burada da bu köprünün eski hali var. Şu anki hali de burada. Böyle Kırmızı Kasaba'nın içine girmeye başladım. Bu kasaba ile arkamdaki kasaba arasında ilk gördüğüm fark evlerin yapısı. Mesela buradaki evler çok süslü, çok güzel, püslü yapmışlar. Ama arkamdaki evler öyle değildi. Buradaki evleri böyle dekoratif yapmışlar. Çok sessiz bir köy burası. Burada da böyle bir çay ocağı var. Bakın burada bir asker anıtı var. Ne yazmışlar? Siz ebedi yaşayacaksınız diye. 1900 ve 1941 ve 1945 yıllarda Büyük Vatan Muharebesi'nin ebedi hatıra diyor. Kırmızı Kasaba ahalisinden diye yazmışlar. Sovyet Rusya ile Almanya Savaşı ile ilgili bir şey sanırım. Çünkü 1941 ve 1945 yılları arasında savaş vardı Sovyet Rusya'da. Burada önceden daha çok insan yaşıyormuş ama İsrail Devleti kurulduktan sonra buradaki insanlar İsrail'e göç etmişler, Amerika'ya göç etmişler. Yani burada 3-4 bin tane insan kalmış sadece. Sokaklar çok sessiz. Böyle binalar, şeyler.
Bakın burada da su akacaklarına böyle bu şekillerde yapmışlar. Üzerlerinde hep kaligrafiler var. Ara sokaklara daldım. Gidiyorum. Orada çay ocağında birkaç tane abiyle muhabbet ettim. Çok video çektirmek istemediler. Kırmızı kasaba hakkında işte biraz bilgi aldım. Abi nereye gidebilirim, ne yapabilirim falan filan. Hepsi Türkçe biliyor. Azerbaycan Türkçesi konuşuyorlar zaten. Dediler şu ilerlerde bir tane sinagog var. Ondan sonra müze falan var. Oralara doğru gidiyorum. Siz gidelim, sinagogları gezelim. İki tane sinagog varmış zaten sadece. Bakalım önümüze çıkar herhalde birazdan. Bana tarif ettikleri yere geldim. Burada bir sinagog çıktı arkadaşlar karşıma. Tepesinde İsrail'in simgesi olan Davud yıldızı falan var. Şimdi sinagogun içine gireceğim. Girişte sanırım buradan. Bakalım neler çıkacak karşımıza. İçerisi açık mı acaba? Buralarda Rusça yazılar falan yazıyor. Böyle. Şu kamerayı kendime tutayım da rahatsız olurlarsa. Aa, içerisi kapalı mı ya? Kapı kilitlemişler. Çalayım belki açan olur. Abi, burası açık mı?
Bura birazdan açılacaq.
Evet. Saat neçede?
3'e qalıb saat. Yəqin ABD çıxıblar, Çörək.
Tamam abi.
Ha, qırmızı binadır. Bir yarım saat gözlə.
Tamam abi, sağ ol. Tamam. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Yemeğe falan çıkmıştır diyor abiler. Sizlere şöyle içini göstereyim birazcık. Bakın şuralarda görüyor musunuz? Buralarda da Davud yıldızı falan var. Sonra şuralarda mumlar falan var. İçeride de oda var böyle. Oda, ben buradan gördüğüm kadarıyla koltuklar falan var. Sonra bir tane kürsü gibi bir yer var. İçerisi böyle. Bu arada bir sinagogu ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Sizlerle birlikte ben de.
Burada böyle sinagogun girişinde mumlar var. Bunları ölenlerin aileleri getirip buralara bırakıyorlarmış. Yukarılarda da var, buralarda da var, farklı farklı. Burada da sinagogun resmini koymuşlar, minyatürünü. Buralarda Davud'un yıldızı var. Her yerde Davud'un yıldızı var. Burası da sinagogun içi. Burayı da ölenlerin isimlerini yazıyorlarmış. İbranice yazmışlar, sonra Rusça yazmışlar sanırım. Aynı şekilde burada da mumlar var. Abi seni de çeksem olur mu? Sana birkaç bir şey sorup. Şimdi abi siz günde kaç defa ibadet yapıyorsunuz?
Gündə 3 dəfə ibadət olur.
Nasıl?
Səhər, gündüz, axşam.
Anladım. Peki ibadetleriniz nasıl oluyor?
Yox, İbrit dilində oxuyurlar. İbrit dili.
İbranice mi oluyor?
Ha.
Evet. O şimdi,
Rabin orada oxuyur mu? Rabin.
evet. Rabin Molla sanırım.
Ha, Rabin. Orada oxuyur, cemaat da burada oturur. Cemaat burada oxuyur, Rabin orada oxuyur.
Ha, o şekilde.
Rabin oxuyanda sonra cevap verir cemaat da orada.
Anladım. Siz ne zamandan beri buradasınız abi peki?
Nə mi?
Evet, mesela sen veyahut da bu cemaat.
Başa düşmədim.
Yani siz mesela ne zamandan beri, çocukluktan beri mi buradasın?
Ha, burada doğulmuş.
Burada yaşıyorsunuz.
Ha. 55 ildir burada.
55 yıldır maşallah abi. O şekilde. Bu mesela benim merak ettiğim bir olay daha var. Şam'dan. Orada da var.
Onlar minora sayılır.
Nerede?
Minora.
Minora.
Minora. Şamdan minora sayılır.
On,
O bayram olur. Bizdə dekabr ayında Hanuka bayramı deyirlər.
evet. Ondan ne oluyor abi mesela?
O şam yandırırlar.
Hmm. Şam'danın bir özelliği var mı peki?
Bir şamdanlar burada yoxdur. O biri sinagoqda var, o biri sinagoq bağlıdır. O yay, qış vaxtı işləyir ancaq. Bu yay vaxtı işləyir. Adı isə belə bunlardandır. Ancaq onlar dəmirdəndir.
Ha.
Gümüşdən. Gümüş şamdanlardır onlar.
Ya mesela Yahudilikte bir önemi var mı onların?
Ha. O altı günbəz şey yok mu? Altı ulduz.
Evet.
Mesela 13'dü, 9'du, 7'di olmalıdır bizde.
O şekilde.
Şamdanlar, ha.
Bu yıldızın anlamı mesela
O Zvizda Davida, o peygamberin simvoludur.
Davud'un yıldızı.
David'in simvoludur.
Hani neden öyle diyorlar peki biliyor musun? Neden öyle Davud'un yıldızı?
Belə mən deyə bilmərəm, o tarix mən sənə deyə bilmərəm abi.
Ha, şurada bir şeyler yazmışlar da İbranice yazıyor sanırım. Rusça.
Bakın burada masaların üzerlerinde de Tevratlar var. Böyle. Akşam kaçta ibadet başlıyor?
Saat 8'də.
8'de. Peki abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sokakların isimleri mesela böyle Albert Gara Arabo falan filan öyle bir şeyler yazıyor. Bakalım. Böyle gidiyoruz. Buralarda her evin farklı bir yapısı var arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı. Burada müze gibi olan bir yere geldim arkadaşlar. Tepesinde İsrail'in simgesi olan Davud yıldızı var. Müzenin içine de girmeye çalışacağım. Bakın buralarda da İbranice yazılar falan yazıyor. Müzenin içine giriş için arkadaşlar 10 manat para istiyorlar. Video çekebilir miyim diye sordum. İzin vermediler. Dediler video çekemezsiniz, yani olmaz diye. Ben de çok şey yapmadım. İçini sadece ufak bir kısmını gezdim böyle. Ona izin verdiler sadece. Orada da mesela şeyin resimleri falan vardı. Haydar Aliyev, ondan sonra İlham Aliyev. Onlar buraları gelmişler, ziyaret etmişler, cemaatle muhabbet, sohbet etmişler. Hani buradaki insanlar Azerbaycan'ı seviyorlar. Onlar buraya çok ilgi gösteriyorlar. Çok sevip seviyorlar. Benim gördüğüm kadarıyla. Böyle yol üzerinde giderken bir çay ocağı daha gördüm. Burada da abilerle tanıştım. Merhaba abi. Ben size bir şeyler sormak istiyorum. Mesela abi siz burada ne zamandan beri yaşıyorsunuz?
Burada biz Quba xanı Azerbaycan'da vaxtı ki xan olub, xan, sultan.
Evet.
Sultan. 1737-ci ildən 300 il. 300 yıl burada yaşıyor, Məskelənmiş.
300 yıldır.
Burada tek Yahudiler yaşamıyor. Burada xırda az sayılı milletler de yaşıyor.
Aha, mesela Azerbaycanlılar var
Mesela şöyle Azerbaycan, Lezgi, az sayılı, Xinalıq var, Buduq var, sonra Tat var.
bu köyün içinde.
Bu köyün içinde ha. İnsanlar çok yaşıyor burada.
Ama çoğunluk
Multikulturalizm.
anladım. Peki çoğunluk olarak
Bunlar hamısı mehriban yaşıyor, hamısı. Hiçbir ayrı seçkili yoktur. Bir yerde kelime diyor, bir yerde işliyor, bir yerde çay içiyor, çayxanada.
anladım. Tabii doğrudur.
Toylar aynı, yemek, içmek, gidip oynamak. Fark bilmez. Fark bilmez.
Evet zaten gördüm ben onu çünkü aşağıdaki çay ocağında da görmüştüm.
Ha. O her yerde öyle, böyle. Azerbaycan, işte multikulturalizm. Tolerant, tolerant.
Anladım. Abi peki sinagoglarda saat mesela günde kaç defa ibadet ediyorsunuz?
Günde bir səhər ibadəti, 8'də, bir de akşam ibadəti.
Evet. Aa, peki bu saatler arasında açık oluyor mu?
Açık olur, prosto bu da bilirsən, ola bilsin ki, günorta çağı
Örnek vereyim öğlen.
Avxuna, avxuna.
evde istirahat ediyor, üzür evində, qəmli evdə, orada olası gidirlər, söhbət edirlər, dərdləşirlər burada.
He, anladım. Hmm,
Ancaq buranın tarixi 300 il uca. 300 il.
300 yıllık. Peki buradaki insanlar nereden gelmişler buraya?
Buradaki insanlar vaxtı ikən 2000 il önce, 2000 yıl önce İsrail
Evet.
İspanya,
devleti Roma İmperiyası tarafından işgal olunandan sonra insanlar tedirgin düşmüş. Oradan Suriye'ye, Irak'a, Türkiye'ye,
İrana.
Hmm,
Sultan Süleyman dövrü,
ta o zamandan.
o da zamanlardan sonra İran'da mesela şimdi ben əslən İranlı, Gilani.
Aa, Gilan eyaleti.
Gilan ailesinden ben eşitmiş ki burada insanlar mehriban yaşıyor, hoş yaşıyor. Bizim nesil dede babalar da köçmüş oradan.
Buradaki insanlar hangi dili konuşuyor peki?
Burada insanlar hal-hazırda danışırlar.
Fars.
Uca poşti min il uca Fars dili, Tat dili, Fars, Tacik, Puştun,
Fars dilini danışır.
He.
Afgan.
Peki, aa, Tacikler de Farsça konuşuyor.
Ha, Fars, Tacikler ve Tatlar da eyni dilde danışıyor.
Tatlar da mı Farsça konuşuyor? Aa,
Azerbaycan'da olan dağlılar da eyni dilde Tatlılar danışıyor. Bizlere bu dağı söylüyorlar Dağ Yahudi, Dağ Yahudi. Dağ Yahudi mənası onu bildirir ki, Qafqaz Yahudisi.
o şekilde.
Vaxtı ikən Sultan Süleyman Yahudilere Irak'tan azad etmiş ve icazə vermiş ki, Kafkas boyu yaşayabilirsiniz. Ve ondan Dağ Yahudi adı bizde təxəllüs kalmış.
Vay. Hmm.
Ha.
Ben daha önce İran'a gitmiştim. Orada biraz Farsça öğrendim.
Aha.
Böyle hubi diyorlar. Hubem, selameti, hoşumedi falan.
Həmmə xubəri.
Öyle soruyorlardı birbirlerine.
Bizə dillərdə bu cür. Bu tarixdir, böyük tarixdir. Sonra vaxtı ikən gələndə müharibə, bu Alman müharibəsi başlayanda Germaniya 41-45-ci ildə o vaxtı Millətlər Təşkilatı
Hı hı.
OON orqanizasiya yaradılanda 45-ci ildə avqust ayında və orada Ben Gurion adlı bir Yahudi bildirmiş Stalin'e ki, Sovet keçmişlər Sovet dövlətinin rəhbərinə ki, İsrail dövləti bərpa edilsin.
Və o vaxtı ingilislərin himayəsində olmuş, əsarətində o vaxtı hansı ki dildə, loru dildə deyir, söylüyorlar.
Aa, Lori.
Fələstin, Fələstin, Fələstin. No, Fələstin dövlət yox.
Evet.
Fələstin millət yox. Fələstin isə ərazi, torpağın sanı. Torpağın sanı. Orada yaşayan millətlər Yahudi və Ərəblər. 9-cu ildə olan 19 yaşlı Yasir Arafat təşkil etmiş Fələstin Azadlıq Təşkilatı. Və İsrail dövləti 48-ci ildə bərpa edilmiş.
Neyse.
Qurulmamış, bərpa edilmiş.
Hmm.
İkinci dəfə bərpa edilmiş.
Ya onlar siyaset işte. Bunlara.
Sən əslən Türk, əsl Türk.
Evet, İstanbul'dayım.
İstanbul'dan çok güzel. Türkler ve Yahudiler həmişə dədə baba ilə qardaş olmuş, böyle olmuş.
Hmm.
Ha, burada xırda sözlər deyilir. Bunlar hələ belə siyasi tarix.
Ya siyaset aslında her şey işte insanlar.
Siyasi tarix bunlar. Əslən qəlbən Türk Yahudi qardaş.
<laughs>
Əslən qəlbən ürəkdən. Türk Yahudi həmişə qardaş.
Sağ ol abi. İnsanlar sıcakkanlı, güler yüzlüler, hani muhabbet sohbet ediyorlar, seviyorlar. Ama böyle video çekme olaylarında biraz diyorlar hani çekme bizi, istemiyorlar. Hani Azerbaycan'ın genelinde böyle, hani sadece oraya buraya özgü değil. İran'da mesela insanlar bizi sürekli çekin diyordu. Hani kameranın önüne geliyorlardı, konuşmak istiyorlardı. İran biraz daha farklıydı buraya göre. Onun dışında mesela şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Bizim şu anda ezan okunuyor ya, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Aslında arkadaşlar Yahudilerin de ezanı var bu şekilde. Ezan değil de böyle sesleniş gibi bir şey. Onlar da hüdakela, hüdakela, Allah büyük, Allah büyük. Hani birbirine çok yakın aslında arkadaşlar. Ben şurayı böyle ufak bir ses bulursam koyacağım Yahudilerin ezanı ile ilgili. Hani benzeri yani, hiçbir fark yok gibi. Yolda yürürken böyle bir yapı gördüm arkadaşlar. Aynı Amerika'daki Beyaz Saray'a benzetmişler böyle. Bembeyaz yapmışlar her yeri.
Arkadaşlar bir de Kırmızı Kasaba'da Mikva denilen bir yere geldim. Burası Yahudiler için önemli bir yermiş. Her ziyaret yeri önemli bir yer.
Ziyaret ediyor. Ha, ha.
Evet, anladım. Peki bu çoğu Yahudilerin yaşadığı yerlerde var değil mi? Mesela İsrail'de, Amerika'da,
Var var. Türkiye'de
Türkiye'de anladım.
var.
Mikva dediğimiz yer içini ben sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle girişinde İbranice yazılar falan var. Buraya insanlar para falan atıyorlarmış. Şuralarda da İbranice yazılar var. İçi de bakın burada İsrail'in simgesi olan yıldızdan var. Davud'un yıldızı. Buradaki abiyi de dışarıdaki abiye sordum. Dedi ki önemli bir molla, ravi diyorlarmış bunlar sanırım. Önemli bir ravimiz bizim dedi. Onun dışında burada Tevrat falan var. Bakın bunlar Tevrat'mış. Böyle burada abiler ne yapıyorlar tam anlamadım ama birilerini defnediyorlar sanırım, evet. Şu içeriği göstermek istiyorum. Asıl olay içeride. Buraya gelip insanlar duş alıyorlarmış, çimiyorlarmış. Bu suda çimdikten sonra bir rahatlama geliyormuş insanlara. Öyle dedi abi. Yani bu su onlar için çok önemli bir suymuş. Bakar mısınız? Burada böyle duş falan var. Düğünlerde, normal zamanlarda gelip burada vesile ediyorlar.
Tamam, zaten insanlar rahat oluyor.
Bu suda çimince.
Ha, inanç.
Peki bu suyun ne özelliği var? Normal sulardan farkı ne?
Aynı, aynısıyla aynı ama farkı çok. Burada yağmurun suyu var.
Yağmur suyu.
Ha, yağmur suyu.
O şekilde. Kadınların ve erkeklerin yeri ayrıymış. Şu taraf kadınların yeri, bu taraf ise erkeklerin yeriymiş.
Hamdullah.
Şehrin içinde çay ocağına geldim arkadaşlar. Burada abilerle çay içiyordum. Selamlar abi.
Salam, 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 salam abi, salam, salam.
Selamlar, selamlar.
Necesiniz abi?
İyi, iyi, çok iyi.
Abi bize biraz Kırmızı Kasaba'dan bahsedebilir misin?
Bahsede, tabii, tabii bahsedebilirim. Size ne ilgilendiriyor sizi?
Abi mesela Kırmızı Kasaba, yani siz mesela burada ne zamandan beri yaşıyorsunuz?
Ben burada yaşıyorum 60 yıl.
60 yıl. Aa, doğduğundan beri mi burada yaşıyorsun?
Doğduğumdan burada yaşıyorum. Ailem burada, çocuklarım burada.
Aa, çok iyi. Peki abi buradaki Yahudiler hangi dili konuşuyor?
Biz öz dilimizi konuşuyoruz, Yahudi dili.
Yahudi dili, İbranice.
Bizim dil yakın Fars diline.
O şekilde.
Fars diline yakın.
Yahudi dili benziyor.
Aa.
Fars diline.
Abi Kırmızı Kasabaya geleceklere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bilirsən, kasaba burada Yahudiler yaşayır. Bizimle beraber mehriban xalqlarıq biz bir-birimizlə həmişə bir yerdə yaşayırıq. Belə də biz də hər axşam belə gəlib otururuq bir yerdə.
Ha.
Onları biz burada otururuq, həmişə da oyunlar oynayırıq, çay içirik, həm söhbət oluruq.
Burası yani huzurlu bir ortam var burada.
Bəli.
Evet, çok sakin, sessiz.
Hə, səssiz, özün görürsən ki, sakitçilik, spokojno otururuq, sakit-sakit söhbət edirik, dəmli oyun oynayırıq.
Evet. Buranın aşağısı Quba.
Hə, Qırmızı kasaba.
Burası ise Kırmızı Kasaba.
Neye plakatta yazılır? Kırmızı kasabaya hoş gelmişsiniz.
Ha. Evet gördüm. Red Village diyor, evet. Şu abi bakın. Abi ben gidiyorum.
Hara gidiyorsun?
Gusar'a gideceğim.
Bizi de çek.
Nasılsınız abi? Necesiniz?
Çek çek çek. Tamam mı?
Abi Kırmızı Kasabaya gelmek isteyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Var var.
Siz
Kırmızı kasaba yaxşı.
ne zamandan beri burada yaşıyorsunuz abi peki?
Çoktan.
Aa, küçüklükten beri, bebeklikten.
Yani burada olmuşum.
Aa.
Hələ burada doğulub. Hələ burada anadan olub. Azerbaycan.
Abi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
İyi günler, iyi gün. Bunu da çek, bunu da çek atar. Bak bak bak. Bunu çek, bunu çek atar.
Görüşürüz.
Davay. İyi günler, iyi günler.
İyi günler abi.
Atar Türklere ver bunu.
Arkadaşlar, Kırmızı Kasaba videosunun sonuna geldik. Kendinize yakşı bakın. Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi çantamı alıp Gusar'a gideceğim. Kendinize yakşı bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bu da Gusar ile, ay ne Gusar'ı ya, hepsi birbirine karıştı. Quba ile Kırmızı Kasaba arasında diğer köprü. Bir önceki videomda görmüştünüz zaten. Ben tam köprünün aşağısında çadırımı kurmuştum. Öyle. Çantam da şu ileride binaların orada. Çantamızı alıp Gusar'a doğru otostop çekmeye başlayacağım. Duyduğuma göre 6'dan sonra otobüs yokmuş. Otobüsler de 50 kapıya falan götürüyor. Yani çok ucuz. 50 kapik. 50 kapik veriyorsunuz. Gidiyorsunuz buradan 15-20 kilometre uzaklara, böyle 30 kilometre. Ulaşım falan yakşı buralarda. <laughs> Yakşı kalın.